Evet gençler, hepinize merhaba. Güzel bir gün. Hemen sabah uyandık. Dedik hemen bir video çekelim çünkü kardeşlerimiz yazıyor ne zaman gelir video falan diye. <coughs> Nuri.
Efendim?
Hadi kanka gir artık, bekliyorum seni.
Ha, ben de video başlattım ya, hadi girelim.
Tamam. Gençler bugün Barones'i göstereceğim. İçinden ne çıkıyor ne çıkmıyor. Belki çoğunuz biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için söylüyorum. Barones anahtarı nasıl yapılır diyenler var. <laughs> Gençler Barones anahtarı yapılmıyor. Direkt çıkıyor. Yani ikinci katın sonundaki miydi? Birinci katın sonunda mıydı Nuri? Birinci katın değil mi?
Ha, birinci katın olandan da çıkıyor, ikide de çıkıyor boss ya, aynı.
Tamam. Gençler kraliçe örümcek var ya, bu sarı şeklinde olan. O sarı şeklindeki olan kraliçeden size direkt şunu atıyor. Nerede o? Direkt size anahtar halinde atıyor. Yani sizin dönüştürmenize falan gerek kalmıyor. Direkt atıyor böyle. Bununla grup olup <clears throat> arkadaşınıza girebiliyorsunuz. Tabi bu videoda ben kesmeyeceğim. Çünkü ninjayım. Yani yeterli daha damage'im yok diye düşünüyorum. Şeyden sonra, Barones'ten sonra bir hesap tanıtımı yapacağım sizlere. Hesabı daha biliyorsunuz dün değil ötekisi gün açtık. Dün biraz levelini kastık. Bütün biyologlarını bitirdik. İşte P'lerini açtık. Birkaç item aldık. İtemlerin tanıtımını yapacağım. Şöyle göstereyim. Aldık, yaptık, bastık. Bir şeyler yaptık yani. İtemlerin tanıtımı yapılacak. <clears throat> Hadi Nuri, gece oldu. Hadi kes. Ben de geleyim.
Ben de örümcek şey bonuslar olmadığı için ya itemleri de göstereyim ben de hemen kısaca. Yani örümcek bonus hiç olmadığından böyle.
Al al şu flütü al.
Aa, flüt attı.
Şimdi gençler bu flütü alıyoruz. Kim aldı? Sen mi aldın ben mi? Sen aldın.
Ben aldım. Ben aldım.
Tamam, bas şimdi.
Nereye sürükledim? Ha, basıyoruz değil mi?
Şimdi gençler bu flütü bastığınız zaman Barones geliyor.
Dur şurada basalım.
Gel Nuri, gel gel köşeye çek.
Heh. Şey yapalım, ilk yumurtaları keselim, daha şey yapar. Hızlı kesilir baronet.
Nuri ben gidemem, dur. Tamam. Oğlum bu ne lan? Ben çok az vuruyorum. Dur dur.
Yumurtaları kesmemiz lazım.
Dur dur, kemer taktım.
Ha, benim de kemer takılı değilmiş lan.
Da benimki ninja olur mu? Vurmuyor ki kanka.
Aynen. Vallahi ben vuruyorum ya aşağı yukarı.
Nuri.
İyi ya, güzel hani kesiliyor.
Alttan yansıttım bak. Benim Dolunay'da ne var bak bir bonusuna. Bu ne? Gördün mü?
Aynen gördüm, çok güzelmiş o.
Örümcek var 20. <coughs> Tamam Nuri yeter ya. Ben 2 tane kesiyordum. Benim 55 levelle bunu var ya pert ediyordum. 2 tane yumurta kessek yetiyor. O yumurta kesildi mi lan? Kesilmiş.
Ölüyor işte. <laughs>
Gel gel. Köşeye çek Nuri.
Olduğu yerde kesmek daha iyi ama.
İyi o zaman kes. Nerede keseceksen kes artık. Evet gençler. Beyler bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Baronese normalde bu kadar fazla vuramazsınız. Yani vurursunuz gene vurursunuz ama hani bir yumurtaları kesmeden 10'ar K falan vurursunuz ama bazı insanlar var 40K ne bileyim 100K ne bileyim böyle demeçler vuruyor. Siz sanıyorsunuz ki bu adamlarda ne var? Bu adamlarda bir şey yok. Bu adamlar dur Nuri. Bakalım ne çıktı.
Ha, bunları attı. Yani boş gibi bir şey oldu bu.
Aynen öyle. Neyse sıkıntı yok, alalım.
Kuru taşına. Yani zaten gösterme amaçlı yaptık. Ya leveliniz düşükken gelmeniz daha mantıklı aslında.
Aynen.
Düşen itemler daha çok item düşer.
Gençler buradan zehir atma, 75 level itemi atma şansı çok yüksek.
Zehir gibi.
Başka ne diyelim? Ben ne konuşuyordum Nuri ya? Zaten bir şey diyordum.
Ya örümcek falan bonus verir zaten.
Ha. Gençler örümcek bonusunun bunlara yarayıp yaramadığını pek fazla bilmiyorum. Şimdi ne desem yalan olur. Siz gene de getirin. İhtimaldir yani elinize yapışmaz. Siz onları getirin. Baronese normalde dediğim gibi 100k 200k vurmalarının tek sebebi bu yumurtaların çoğusunu kesiyorlar. Sadece baronesi bırakıyorlar burada. O yüzden o kadar vuruyorlar. Normalde bak benim 55 level hesapla yani o kadar güçlü hesap var ama ben o kadar vuramıyordum. Nuri 2 dakikada kesti. Orantısız güç amına koyayım.
Ha. <laughs> Daha 5 tane de yumurta bırakmışız. Onları kessek değil mi?
Aynen.
3 saniye falan alır.
Böyleydi arkadaşlar. Barones bitti. Şimdi biraz da item tanıtımı yapacağım sizlere. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Bugünkü bu kadar olsun gençler. Gerçekten yorgunum. Dün gece çok geç yattım. Yine sabah kalktık. Hemen videoyu halledelim. Çünkü bugün biraz işlerimiz var.
İyi o zaman ben burada videoyu bitireyim. Sen item tanıtımı yap.
Tamam.
Tamam. Hadi beyler görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sen devam et kanka, ben bitirdim.
Tamam. Ay, ay.
Nuri şunları kesene.
Aslında bura level kasmak için ideal yer ha. Sürekli slot çıkıyor baksana.
Atacak ama işte burada atıyor. Gençler bu kalkanlara fazla önem göstermeyin. Çünkü bunlar benim biliyorsunuz 55 level'in kalkanlarıydı. Bu video bu kadar. İtemleri de tanıttık. Bunları tabi basacağız. Tabi bazılarının eksik oranları var. Gençler herkesin de 5'e 5 olmuyor. Hani 5'e 5 oluyor ama oranları eksik olmuş olabiliyor. Yapacak bir şey yok. Yani 15 envanter, bakın 5 envanter var değil mi? Nereden baksanız 15 envanter Efsun 7. Yani 3 tane dolu dolu çarın Efsun'u yedi. Ve inanın gelen Efsun bu yani. Bu şans işi. Bazen geliyor, bazen gelmiyor. Mesela 2-3 tane birinci envanterden atmıştı. Böyle çat pat bir şeyler gelmişti. Değiştirdik böyle. Bir tek büyü zone. Tamam mı? Böyle yani gençler. Gelen efsunlar böyle, itemler böyledir. Hazır olun. Ayın birinde çok bomba bir çar geliyor okçu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.